Herkese merhabalar İngiltere'den, Londra'dan arkadaşlar. Oxford Street Caddesi çok büyük bir cadde. Işıl ışıl, rengarenk, her milletten insanlar var. Dünyanın her tarafından insanlar gelmiş arkadaşlar. Her dilden konuşan insanları bulabilirsin. Daha ben Türkçe konuşanı görmedim de. Chinese'inden tut Indian'ına her türlü insanlar var. O kadar ışıl ışıl bir cadde ki çok muazzam, çok güzel. Şöyle size göstereyim böyle birazcık. Görüyorsunuz değil mi? O kadar rengarenk ve capcanlı bir cadde ve çok kalabalık bir şehir. Güzel bir şehir ama insanları çok sıcakkanlı değil arkadaşlar. Türk milleti gibi değil. İstediğin yemeği doğru dürüst bulamayabilirsin. Efendime söyleyeyim. Güzel yemeklere şu 3 haftadır, aşağı yukarı 3 hafta olmaz da 3 haftaya yakındır geldim. Güzel Türk yemeklerine hasretim. Evde tabii ki yiyoruz ama dışarı restoranlarda bulamıyorum pek.
Sarayına gidelim.
Oh my God. İngiltere'de simit dünyası, simit sarayını gördüm arkadaşlar. <laughs> Allah Allah. İlk defa simit sarayı. Ben şaşırdım vallahi size. Evet, İngiltere'de simit sarayı. Wow. Arkadaşlar, caddenin güzelliğine bakar mısınız? Işıl ışıl, rengarenk. Hop. Yani görülmesi gereken muazzam yerler. Gerçekten güzel bir yer. Metro sistemleri mükemmel arkadaşlar. İstanbul'da da metroya bindim. Yani buranınki anlatamam ya. Gerçekten yeraltı şehri gibi ya metro sistemi. Farenin delikleri olur ya. Daha doğrusu farenin demeyelim de köstebek yer altına kazar. Bunlar da öyle bir şey yapmışlar ki yer altında yani her yere giden yer. Yani tabii her yere giden derken hep ayrı ayrı şehirlere giden yerler. Yani her gittiğiniz şehrin bir rengi var. O rengi bilmeniz gerekiyor. Farklı bir renkli olan bir şehre gittiniz mi kaybolursunuz. Farklı yerlere gidersiniz. Şimdilik videoma son vereceğim. Daha sonradan tekrar videolarla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.